Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün iradeyi konuşacağız. Son zamanlarda en çok iradeyle ilgili sorunlar duyuyorum. Konu da böyle açılıyor. Ben çünkü sekiz aydır şekersiz besleniyorum ve yemiyorum. Doğum günümde de pasta tüketmiyorum. Çatalla ucundan da bakmıyorum. Şekerle ilişkimi tamamen kestim. Meyvelerinde en az şekersiz olanları tercih ediyorum. Ve sekiz aydır tatile de gidiyorsam, doğum gününe de gidiyorsam bu kural hiç değişmedi. sekiz aydır hiçbir şekilde şeker direkt tüketmiyorum. Meyve olarak da sadece çok az şeker olan meyveler tercih ediyorum. Ve en çok bana tabii ki nasıl dayanıyorsun sorusu geliyor. Aslında tamamen iradeyle alakalı bir durum ama bunun için de yine çok zorlanmıyorum. Yani irademi kullanacağım diye, hayır ben şeker yemeyeceğim, yememeliyim diye çok fazla bir çaba, çok fazla bir güç de aslında sergilemiyorum. Gerçekten irademizin nefesimizle, nefes alış biçimimizle bir ilgisi var. Hatta çok ilgisi var. Zaten nefes alış biçimimiz bizim yaşamımıza bir çeşit harita oluşturuyor. Yani işin el ehli, nefesi gözlemleyebilen iyi bir göz, bir kişinin nefesine baktığında onun yaşam deneyimiyle ilgili bir takım anekdotlar sunabiliyor. Nefes bizim yaşamı nasıl deneyimlediğimizle ilgili bize ipuçları veriyor. İrade de bunlardan bir tanesi. Eğer bir kişinin nefesi alt karına, yani akciğerlerin en alt kısmına, göbek deliğinin de hemen altına denk gelen kısım, bu kısma alt karına gitmiyorsa iradeyle ilgili kişi ciddi problemler yaşıyor. Bu her konuda olabilir. Yani diyet yapıyorsa iki gün gider, üçüncü gün bunu bırakır. Bunun dışında aldığı bir karar çok kısa süreli olabilir. Azimle belki başlar ama çok kısa süre sonra vazgeçer ve zihin bir takım bahaneler bulmaya başlar ve zihnin bahanelerine takılıp gider, iş yarım kalır gibi bir irade zayıflığı varsa kişide alt karına bakmak gerekiyor. Yani nefes alt karına kadar iniyor mu diye bakmak gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yakınla ilişkili. Zaten bu bölge, göbek deliğinin hemen altına gelen bölge, yogik kültürde de çakralardan Svadhisthana çakra, yani sakral çakraya denk geliyor. İkinci çakradır bu. Bu çakra da yine aynı şekilde iradenin merkezidir. Eğer dengeli bir sakral çakra varsa irademiz de güçlü. Nefes de yine aynı şekilde alt karına kadar o nefes gidiyorsa zaten sakral çakra da dengeli olmuş oluyor.
Ve irademiz de daha güçlü oluyor. Yani ben gerçekten çok samimi söylüyorum, şekeri bitti dediğim an sekiz ay önce benim için gerçekten bitti ve hiçbir şekilde şekeri tüketmiyorum. Çünkü gerçekten nefesi alt karna kadar rahatlıkla indirebiliyorum ve sakral çakram da dengeli. Dolayısıyla çok önemli, yani nefesimiz ve yaşamımız, deneyimleme biçimimiz çok örtüşüyor. Nasıl bir yaşam istiyorsak nefesimizi de o yönde değiştirdiğimizde yaşamımız da gerçekten değişiyor ve dönüşüyor. Dolayısıyla zaten her ne olursa olsun nefesin o en alt kısma gitmesi bizim için çok önemli. Bir danışan geldiği zaman bize ilk önce nefesin nereye kadar gittiğine bakıyoruz ve alt karna kadar inmiyorsa, göğüste kalıyorsa, daha da sığ omuzlarda, köprücük kemiğinde kalıyorsa zaten ilk olarak çözdüğümüz yer nefesin bu alt karına gitmesi oluyor. Nefesin alt karına kadar gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani yaşamı gerçekten o zaman çok daha keyifle deneyimleyebiliyoruz. Nefes tam kapasite aldığımızda alt karına gittiğinde. Zaten alt karın sadece yogik kültürde de değil aslında. Taoist felsefeye baktığımızda, yine Zen Budizm'de baktığımızda o alt karın hara derler. Oraya nefes almak Qigong'da, Tai Chi'de çok önemlidir. Nefesi o bölgeye çekerler. E, ve orası yaşamı da deneyimleme merkezi ve merkez, kişinin merkezi kabul ediliyor. Yani Taoist felsefeye, Zen Budizm'le baktığımızda baş değil de göbek deliğinin o bölgeler, göbek deliğinin orası alt karın çok kutsal kabul ediliyor ve kişinin merkezi, enerjinin, doğal enerjinin, prananın, yaşam enerjisinin kaynağı, merkezi kabul ediliyor ve kozmik bir enerjinin orada var olduğunu inanılıyor. Ve o yüzden Qigong'da, Tai Chi'de hep nefesin o bölgeye doğru, haraya doğru alındığını görüyoruz. Gerçekten çok kıymetli bir bölge ve merkezde o nefesin olması gerekiyor. Yani biz eğer göğüse kadar iniyorsa nefes veya köprücük kemiklerinde çok daha sığ bir nefes alıyorsak zaten yaşamı hiç o merkeze indirmiyoruz. Yani merkezden yaşamıyoruz. Merkezden yaşamak aslında yaşamı nasıl deneyimlediğimizle de alakalı. O evrensel birliğe ulaşmak istiyorsak o merkeze önce bir girmek gerekiyor. Yani kendi yuvana, evine, merkezine dönmen gerekiyor ki o evrensel birlik deneyimi de yaşayabilelim. Dolayısıyla aslında alt karına nefesi indirmek birçok anlamda çok daha iyi, kaliteli, dengelenmiş bir yaşam deneyimi sunuyor bize. İlk olarak biz danışanlarımızda zaten nefes alt karına inmiyorsa buraya bir bakıp orayı düzeltmeye çalışıyoruz. İlk önemli olan, öncelikli olan bizim için nefesin alt karına gitmesi. Nefes terapileriyle, seanslarla ve çalışmalarla, ki bunu siz de evde yapabilirsiniz. Şimdi bunu e, konuşacağız. Pratik ede ede zaten bir yerden sonra otomatik nefes alma biçimi haline geliyor nefesin alt karına kadar gitmesi. Eğer nefes kendiliğinden otomatik olarak alt karnına gidiyorsa, yani bu doğal nefes alış biçimimiz oluyorsa kişi daha çok kendine güveniyor.
Yargılamaktan ziyade özgüveni artıyor ve yaşamı daha keyifle deneyimleyebiliyor ve yaratıcı gücü artıyor. Çünkü bu merkez aynı zamanda sakral çakra cinsel organlarla da ilişkili ve yaratıcılığın da merkezi aynı zamanda. Daha yaratıcı oluyor kişi ve iradesi güçlü oluyor tabii ki. Yani bir karar aldığında çok uzun süre bu kararın arkasından zorlanmadan durabiliyor ve o yolda ilerleyebiliyor. Dolayısıyla eğer diyet yapacaksanız ve herhangi bir yolda uzun bir yolculuk olacaksa sizin için öncelikle bu alt karnı nefesin gitmesini halletmeniz işinizi kolaylaştıracak. Hadi gelin bakalım bunu nasıl yapabiliriz. Göbek deliğinin alt kısmına iki elde yerleştirdik. Şimdi burundan nefes alıyorsun ve karnını şişir. Alt karnına doğru gönder nefesi. Bu ayrıca zaten giren nefesin ve verirken nefesi, çıkan nefesin buluştuğu bir alan. Giren nefesi gönderdin, geldi nefes. Karın şişti ve çıkan nefes de buradan çıkıyor. Aldığımız nefes ve verdiğimiz nefesin buluşma noktası. Burada da çok kıymetli. Bunda da güzel meditasyon yapıyoruz bu buluşma noktasıyla. Yine aydınlığa giden, aydınlanmaya giden çalışmalardan, Tantra'da önerilen çalışmalardan bir tanesi de bu. Alt karında nefesin girişini ve çıkışını izlemek. Biz şimdi biraz daha irademizi güçlendirmek amacıyla bunu yapıyoruz. Nefesi aldın tekrar, alt karın şişiyor. Nefesi iyice gönder buraya. Verirken göbek deliği içeri çekiliyor. Alt karında nefesi hissediyorsun. Al şişir, verirken içeri çekiliyor. Nefesi bu bölgede izlemeye devam et. Al iyice şişsin. Verirken boşalt. Doğal olarak gitmesini sağlamak için nefesin bu bölgeye elimizle bası uygulayabiliriz. Veya sırt üstü uzanırken bunu yapabiliriz ve üzerine bir ağırlık, bir kitap gibi bir şey yerleştirebiliriz. Veya elimizle bastırabiliriz. Nefesin buraya gitmesini sağlamak amacıyla yapıyoruz bu basıları. Bir nefes al, eline bastır. Verirken içeri çekilsin. Al nefes, iyice alt karın şişiyor. Verirken iyice alt karnı içeri doğru çek. Adeta omurgana yapışıyor. Ve içinden tekrarla. Nefesle olmak güvenli. Yaşamda olmak güvenli. Kendime güveniyorum. Yaşamı güvenle deneyimlemeyi seçiyorum.
İyice alt karnı şişir. Verirken iyice bastır. İyice alırken de bası uygula. Bastırmaya devam et. Verirken boşalt nefesi. Çalışmayı aklına geldiğin her zaman gerçekleştirebilirsin. Bir üç dakika, beş dakika ne kadar zamanın varsa, ne zaman müsaitsen hemen ellerin alt karnına gelsin. İyice şişir. Verirken göbekleri içeri çekiliyor. Senin yaşamı gerçekten çok daha iyi deneyimlemen, merkezinde kalman, evrensel birliği algılayabilmen ve güçlü bir iradeye sahip olabilmen için gerçekten çok kıymetli. Sadece bir teknik olarak da değil, günlük hayatta nefesin bu şekilde olmasını sağlamak için de güzel bir çalışma. Parça parça zamanlarda gün içinde böyle yaparak, bu çalışmayı yaparak bir süre sonra otomatik olarak böyle nefes alabilmemiz mümkün. Yeter ki buna dikkat et, farkında ol. Aklına geldikçe çalış, kendine güven, başarabilirsin.